Ömer Altay. Bebeğim bir dakika gelir misin? Bebeğim yardım eder misin? Bir yumurtaları boşalt bu kabın içine. Aa, ne çıktı?
Çıkmıyor.
Yumurtadan dinozor çıktı.
Çıkmıyor da. Yine de çıkıyor. Çıkar birazdan. Bu tavşanı kor, bu yumurtaları korumamız gerek.
Sandalyeye otursana.
Bu tavşanı korumamız gerek. Bu yumurtaları korumamız gerek anne.
Evet, yumurtadan başka hangi hayvanlar çıkar?
Aslan parçası.
Aslanlar yumurtadan çıkmaz. Annesi doğurur. Hangileri çıkar biliyor musun?
Yılan.
Yılan çıkar, aferin. Başka?
Kavuk.
Tavuk, aferin. Başka?
İnek.
İnek çıkmaz. İnek de annesi doğurur. Kaplumbağa çıkar.
Kaplumbağa.
Hı hı.
Timsah.
Leylek, timsah, aferin.
Ti- Köpek balığı.
Köpek balığı da annesi doğurur.
Köpek balığı yumurta yapar.
Hı hı, yapmaz. Annesi doğurur köpek balığı.
Ben gördüm köpek balığı yumurta yapmıştı.
Öyle mi?